Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Laragon Server'da e, MySQL'e ulaşmakta kullanabileceğimiz HeidiSQL hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bunun için Laragon'umu açıyorum. Şuradan da ulaşalım isterseniz. MySQL şurada HeidiSQL olarak varsayılan olarak kendisine yüklü olarak gelmekte. Bunu tıkladığım zaman üzerinde yüklü olan Laragon e, Laragon'da e, varsayılan olarak yüklü olarak gelen HeidiSQL açılmakta. Burada e, şu an on nokta iki nokta sıfır nokta elli beş doksan dokuz versiyonu var. Bunu güncellemeden kontrol et dersek yeni bir versiyonun olduğunu, on bir sıfır versiyonun olduğundan bahsediyor. Bunu indir dediğiniz zaman Laragon'un kendisi şeysine, şey Laragon'un özür dilerim, HeidiSQL nokta com download P H P sayfasına bizi yönlendirmekte. Burada e, installer, yani yüklenebilir şeysi exe dosyasını işe yaparsak, indirirsek bu bizi normal HeidiSQL'in e, Laragon'dan bağımsız olarak kurulumunu şey yapar. Biz portable versiyonunu indiriyoruz. altmış dört bitliğini. Diğerini siliyorum. Exe dosyası değil, zip dosyasını indiriyoruz. Masa üstüne ben zaten indirmiştim daha önceden. Şuradan bunu da kapattık. Şurada on bir nokta sıfır altmış dört portable versiyonunu görmektesiniz. Buraya tıklıyorum. Burada kontrol A diyorum. Bunun içerisindekileri kopyaladım. kontrol C ile root dizinimine geldim. Burada Laragon bin içerisine giriyorum. Bakın şurada HeidiSQL var. Buraya geldik. kontrol A dedik. kontrol V deyip buradaki dosyaların değiştirilmesini sağladık. Artık bizim de HeidiSQL'imiz on bir versiyonuna ulaşmış oldu. Şu an ben Laragon'umu çalıştırdım. Apache ve MySQL'imi. HeidiSQL dedim. Çalıştır dedim. Burada bakın MySQL var. Ağda birden fazla türlü işte E, MySQL'lerin bakın şurada çeşitleri var. Microsoft'un S Q L serverlarına ulaşabilmekte. PostgreSQL'e ulaşmakta. SQLite şeklinde e, çeşitli veri tabanlarına ulaşabilmekte. Biz şu an MySQL'e işe ulaşmaya çalışıyoruz. Sunucumuz localhost, kullanıcı adımız root, parolamız yok, portumuz otuz üç sıfır altı. Bunlar sizde farklıysa buraları e, değiştirirsiniz. Sonra aç diyorum. Ve şu an benim e, MySQL'ime girmiş durumdayım. Ben A B C diye bir tane veri tabanı oluşturmuştum. Bunu tıkladım, denemek için bir tane deneme diye klasör oluşturdum. Şu an basit bir şekilde karşımızda lokalde kullanıyoruz. Bakın şu aşağıda da S Q L form, e, S Q L formunda yazımında görmekteyim. Yeni bir tablo oluşturmak istersem yeni oluştur, tablo diyorum. Tıkladım. Buna ne diyelim? Örnek diyelim. Örnek dedim. Seçeneklere geldim. Bakın şuradan U T F sekiz Turkish C dedim. Şu aşağıda. Şurada sütunlarda işte neler eklemek istiyorsak, örneğin ben şurada ekle dedim, I D dedim. İlk sütunumuz bu olsun. Veri tipini şuradan tıklıyoruz, bakın ne istiyorsak. Burada integer dedim. Daha sonra şuradaki varsayılan yere auto increment dedim. Bir de burada ee, tamam dedik. Sağ tıklıyorum. Primer, bak yeni indeks oluşturdum. Primary, primary key olarak bunu da oluşturdum. Şöyle başına bir anahtar geldi. Sonra tekrardan ekle diyorum. Diyelim ki bu da yerim olsun. Şuradan varchar diyorum bakın. Metin karakteri. Bak gruplamalar yapıyor. O yönü güzel burada. elli karakteri burada değiştirebilirsiniz. Örneğin burada iki yüz yapabilirsiniz. Boş olup olmamasına karar verebiliyorsunuz şurada. Varsayılan değeri yok. Sıfır olarak şey yapmış. Sonra ne diyelim? İl diyelim misal. Yine bak varchar yukarıdakinin aynısını tık diye oluşturur tekrardan. İlçe diyelim. Yine varchar olarak oluşturmakta ve çok hızlı bir şekilde oluşumu sağladı. Şuraya kaydet dediğim zaman da artık bakın şurada S Q L komutlarını nasıl oluşturduğunu görmekteyiz. Tamamını. Şurada da bakın direktman tablomuz, şey veri tabanımızda örnek adı altında tablomuz oluşmuş durumda.
Şurada içerisini çevirebilmekteyiz. Dilini çevirebiliyoruz. Bir de şurada motor olarak bakın. MyISAM var, InnoDB var. InnoDB olarak seçtim. Bu şekilde HeidiSQL'de de hızlı bir şekilde basit bir e, tablolar oluşturup sonucunu görebilmekteyiz. Bu da bize ne faydası veriyor? İşte yazımlar, e, web site yazımlarında veri tabanı oluşturmakta, kendimiz yerelde bu şekilde oluşturmakta bize fayda vermekte. Şöyle kaydet dediğimiz zaman veri tabanımız buraya oluşmuş durumda. Bunu durdurduğumuzda da HeidiSQL'de şeyden, e, veri tabanımızdan çıkışı sağlamıştı. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Teşekkür ederim.